Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel, fırın istemeyen, bizi yormayan ve evde şöyle kararmış, yüzleri kararmış ama içleri sağlam, olgunlaşmış muzlarımızı değerlendirmeyi paylaşacağım sizlerle. Atıştırmalık çikolatalı muzlu toplar yapacağız. 3 tane muzum var. Yumuşamıştı muzlarım. Şöyle muzlarımı güzelce eziyorum. Bakın o kadar yumuşamış ki zaten hemen eziliyorlar. 3 tane muzum var. 3 tane muzumu güzelce eziyorum. Zaten hiç yormuyor bile, şöyle hemen çatalı değdirir değdirmez gördüğünüz gibi yumuşacık olduğu için eziliyor. Her evde bulunabilecek malzemeler aşağı yukarı. Petibör bisküvi ile yapacağız. Yani istediğiniz bisküviyle de yapabilirsiniz. Herhangi bir marka şart değil. Evet, muzlarımızı ezdik. Şimdi şöyle robottan geçirmeye geldi sıra. Bisküvilerimi, bir paket bisküvi kullanacağım. Duruma göre gerekirse tekrar ilave ederim. Şimdilik bir paket kullanacağım. Şöyle bisküvilerimi güzelce robottan çekeceğim. Rondoda. Çok aşırı da ufatmayacağım yani. O kadar ki ufansın. Şimdi bunu çekeyim. Evet. Bisküvilerimi çektim. Şöyle bakın. Şimdi karıştırmadan bu aşamada içine 3 yemek kaşığı kakao atıyorum.
Çünkü çikolatalı olmasını istiyorum. Ve bunu daha sonra atacağım. Bunu güzelce harmanlıyorum şimdi. Tabii bunu elmayla da yapabilirsiniz. Tarçın katıp elmayla da yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Elmalı muzun yerine elma kullanabilirsiniz yani. Çok mükemmel bir lezzet oluyor. Şimdi yoğuracağım. Eğer kıvamı katı olursa içine çok az bir süt damlatabilirim. Kıvamına göre hareket edeceğim. Şu an biraz karıştırayım. Belli eder o kendini zaten.
Evet.
Evet, şöyle katı oldu kıvamı. Çok az, 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ettim. Gerekirse tabii yine ilave edeceğim. Normalde bir paket bisküvi iyi gelirmiş. Bakın ikinci paketten de bu kadar kullandım. Yani yarım, bir buçuk pakete yakın bisküvi kullandım. Miktarını artırmak adına fazla koydum ama kıvamı katı oldu. Onun için sütle açabiliriz. Hiç telaş yok. Evet. Çok güzel kıvama geliyor. Şimdi bu aşamada yoğurmadan önce, elimi sürmeden önce tabii malzemelerimin kalanını katacağım. Şöyle küçük bir kase ceviz içim var. Bunu siz fındık içi, badem içi olarak da kullanabilirsiniz veya fıstık olarak da. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Yani aşağı yukarı bir su bardağına yakın. Ve şöyle ya içinin zenginleştirmek tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Şunu koyun veya bunu koyun şart diye bir şey yoktur. Elinizde ne varsa. Şöyle çikolata parçacıklarım var. Onun hepsini değil, yarısını kullanacağım.
Ve şöyle üzüm, sıcak suda ısladığım üzüm var. Onu güzelce sıkacağım şöyle. Ve içine ilave edeceğim. Şimdi bunu güzelce yoğurma işlemine başlayabilirim. Evet, şöyle şimdi karıştırmaya başlayabiliriz. Güzelce yoğuruyorum bütün malzemelerimi. Hepsi bu kadar. Başka bir şey katmayacağım içine. Evet, benim şöyle kenarda çikolatalı gofret parçacıklarım vardı kasemin içinde. Onu da hem değerlendirmek amaçlı hem de kıvamını artırmak için onu da muzlu topunun içine ilave ettim. Şimdi güzelce onu da harmanlayacağım. Evet, şöyle toplarımı küçük küçük alıyorum. Bakın çok güzel kıvamı var. Bu şekilde yapıyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Hem bayatlamış muzlarınızı, kararmış muzlarınızı değerlendiriyorsunuz. Hem evde parça olan bisküvilerinizi değerlendiriyorsunuz. Yani her şekilde değerlendirici bir atıştırmalık diyebilirim. Bakın çok güzel oluyorlar. Şimdi bunları yapacağım. Benmari usulü erittiğim çikolataya batıracağım. İsterseniz çikolataya batırmayıp fındık fıstık türü şeylere de batırabilirsiniz. Evet, muzlu toplarımızı bakın güzel bir şekilde yuvarladım bu şekilde. Şimdi şöyle benmari usulü erittiğim çikolatam var. Çikolatamın içine bunları tek tek atacağım şöyle ve çıkaracağım.
Hepsini çikolatalı yapmanız şart değil. Onu da ben bir not olarak düşeyim. Hepsini çikolatalı yapmanız gerekmiyor. Yüzünü Antep fıstığına bulayabilirsiniz. Veya normal Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. Yani tamamen hayal gücünüze ve zevkinize bağlı yapabilirsiniz. İçinde yağ yok, un yok, sade bisküvi var. Tamamen sağlıklı bir atıştırmalık. Aslında şu şekilde çatalla yapsam daha mı güzel olur diye düşünüyorum. En azından çikolatası akmış olur. Evet. Çok pratik, insanı da oyalamayan lezzetli bir tat oluyor. Bütün hepsini aynı işlemden geçireceğim. Evet, bütün toplarımızı yuvarladım. Gördüğünüz gibi çikolataya buladım. Şimdi üzerlerine ben Antep fıstığıyla Hindistan cevizi biraz serpiştirmek istiyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi biraz ceviz attım. Şunlar cevizli, şunlar Hindistan cevizli. Bunlara da Antep fıstığı şöyle gezdiriyorum üzerlerine. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yani mükemmel atıştırmalık, hafif. Tabii bunu çikolatalı, beyaz çikolatalı da yapabilirsiniz. Şu şekilde sizlerle görselini de paylaşayım. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu dolaba soğumaya gönderiyorum. Soğuyup çikolatamız kuruduktan sonra servise alacağım. Videomuz bu kadarlı. Muzlu çikolatalı toplarımız bu kadarlıktı videosu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.